Geçmiyor değil mi hava? Ya.
Geçmiyor.
Şimdi otomobilin en uygun fiyatlı parçalarından bir tanesi aslında bu ve nefes alması için şu parçanın, yani hava filtresinin temiz olması gerekiyor.
Tabii canım. Ya şöyle söyleyelim. Bu bizim burnumuz. İnsan burnu ne işe yarar ya da hayvanların burnu ne işe yarar? İçeriye havayı çekerken partikülleri, bir takım kirleticileri, akciğere gitmemesi gereken bazı şeyleri burunda tutmak için. İşte otomobil motorlarında da o görevi bu parça, yani hava filtresi üstleniyor. Bu kullanılmış bir hava filtresi. Az önce basınçlı hava sıktım. Biraz toz çıktı ama hava bile geçmiyor neredeyse.
Geçmez.
Ve dolayısıyla hava filtresi tıkandığında aslında silindirlere yeteri kadar temiz ve çabuk hava alamıyoruz.
Şimdi bu neye yol açıyor?
Bu performans düşüşüne ve yakıt tüketiminin artışına sebep oluyor. Neden? Çünkü hava ile yakıtın belli bir oranda silindirlerde bir araya gelmesi lazım. Silindirlerin içerisine biliyorsun hava ve yakıt karışımını alıyoruz. Bir tanesi yanıcı, bir tanesi yakıcı. Ama oksijen az olursa yakıt yönünden zengin bir karışım oluyor ve tamamını yakamıyoruz yakıtın. Dolayısıyla yakıt tüketimi yükseliyor. Ama patlama da güçlü olmadığı için daha fazla performans için daha fazla gaz pedalına yükleniyoruz.
Performans da yeterli değil.
Performans da yeterli değil. Yani her halükarda özellikle tozlu alanlarda çok fazla geziyorsa o içten yanmalı motorlu araç, hava filtresini periyodik bakımdan daha önce değiştirmesi hem cebine hem de aracın sağlığına çok daha faydalı.